Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün İslam ahlakından, kötü huylardan ilki acele etme hakkında inşallah konuşacağız. Yeni bir huylar bahsine başlamış oluyoruz. Allahu Teala kötü huylarımızdan bizi kurtarsın, yerine iyi huylarla bezesin inşallah. Bu uğurda nefsimizle mücadele etmekte hepimizi başarılı eylesin. Değerli kardeşlerim, sevilmeyen, beğenilmeyen huylardan bir tanesi de acele etmektir. Acele Arapça bir kelime. Aynen aceleden geliyor. Türkçemizde acil deriz. Acele yapılacak iş. İşte yangında acil kurtarılacak derler. İlk önce demektir. Bir işi yeterince düşünmeden, taşınmadan, planlayıp programladan, zihninde olgunlaştırmadan, sonucunu değişik açılardan, iyi hesaba katmadan yapmaya kalkışmaya acele diyoruz. Acele hakikaten insanı perişan eder. Yanlış bir huy. Bunun zıttı teennidir. Teenni yani ölçülü, sabırlı, düşünerek hareket etmek demektir. Halk arasında çok meşhurdur hadis-i şerif. Acele şeytandandır. El aceletü mineşşeytan. Ve teenni minerrahman. Teenni ise Rahmandandır. Değerli kardeşlerim, bu acelecilik hastalığının daha kötü bir yönü var. O da nedir? Yapılacak birçok iş vardır. Gerçekten de yapılması lazımdır. Ama bu birçok işi nasıl yapacağı konusunda panik haline gelmesidir insanın. Herhangi bir konuda bir iş yapacağız. Diyelim ki bir kitap yazacağız. Nasıl yazacağım bunu diye insan patırdar durur. <laughs> Birçok işi planlamışız. Bu yüzden altında kalıp eziliyoruz. Panikliyoruz. Elimiz ayağımıza dolaşıyor. Hazır şu anda yapabileceğimiz işten de mahrum kalıyoruz. Halbuki teenniyle hareket etse, düşünse taşınsa, ehli ile istişare etse, bir plan program yapsa ve bir yerinden başlasa emin olun çorap söküğü gibi kendiliğinden gelir. Bir kitap yazmak için önce konuyu belirleyeceksiniz zihninizde. Konuyu bileceksiniz. Bu yüzden okuyacaksınız, araştıracaksınız.
Bu konu içerisinde sizin yazmak istediğiniz noktalar nerelerdir? Önemli, önem verdiğiniz, yazmak istediğiniz konuları tespit edeceksiniz. Bu tespiti kendinize göre geçici bir içindekiler halinde düşünür, taslak halinde bir içindekiler yaparsınız. Bu her zaman değişebilir. Bismillah der, ön sözden başlarsınız. Ben bu kitabı niçin yazdım, maksadım neydi, nasıl yazdım diye kitabınızı tanıtan bir yazı yazarsınız ve ilk konudan başlarsınız. Onu bitirmeden öbürünü düşünmeye gerek yok. Çorap söküğü gibi kendiliğinden gelir. Ben bunu çok yaşadım. Bir kitap yazar bitiririm, ikinci bir kitaba başlarken bir türlü başlayamam. Sancılanır dururum. Yükün altına girmek istemiyorum. Dağ gibi bir yük. Oysa Allahu Teala feyza faragta fansab buyuruyor. Bir işten yorulunca ya da bir işi bitirince yenisine başla. Avara kasnak gibi dolaşma. Şimdi sen bir işe girişmezsen habire nasıl yapacağım, nasıl yapacağım diye kaygı çeker durursun. Halbuki planla, programla, yani istişare neyse yapacağını yap, planla yap, Bismillah diyerek başla, çorap söküğü gibi kendiliğinden arkası gelecektir. Bazen de dostlar oluyor, bir kitap hediye etmek istiyoruz. Geçenlerde üniversitede bir profesör arkadaşım vardı, bir kitap hediye edecektim. Onu yerinde bulamadım. Asistanına verdim. Baktı şöyle kitaba, 400 sayfa kitap. Ya hocam bu kadar kitap yazmayı nasıl başarıyorsunuz? Ben gözüm korkar bunu yazmaya başlar diyor. Şimdi bu sancıyı bütün yazarlar çekmiştir. <laughs> İmam Gazali'den de okumuştum ben bunu. Çok da faydalanmıştım yani o bilgiden. Diyor ki bu koca koca kitaplar nasıl yazılır? Her gün bir konu, her gün bir bahis. Yani her gün anlatacağım bir konuyu damlaya damlaya göl olur. Size örnek vereyim. Bir konu hakkında bir konuşma yaparsınız. Bir sayfa A4 kağıdı. Onu kitaba bölürseniz 2 sayfa olur. Günde bir sayfa yazsanız ayda 30 sayfa. 2 ile çarp 60 sayfa. 2 ayda 120 sayfa. İşte size bir kitap. Ama birden 120 sayfa kitap yazmıyorsunuz. Önce bir sayfa kitap yazıyorsunuz. İşte bu aceleliği hastalık haline getirenler var. Herhangi bir anda birçok iş yapacak. Nasıl yapacağım, hangisinden başlayacağım, ne yapacağım diye altında ezilir. Panik atak olur yani. Panikler iyice. <laughs> O yüzden acele değil teenni.
Ve kânel insâne acûlâ. İnsan aceleci olarak yaratıldı diyor Allahu Teala İsra suresi 11. ayet-i kerimede. Evet, fıtramızda, tabiatımızda bir acelecilik var. Yenmemiz lazım. O aceleyi plana, programa, olgunlaştırmaya dönüştürmemiz lazım. Acele insanın fıtratında vardır ama değerli kardeşlerim, terbiye edilmesi lazım. Yani bizim vücudumuzda, yaratılışımızda, fıtratımızda, doğamızda her türlü huylar var, iyi kötü. Bize düşen terbiye etmektir. Yani öfke güzel bir şeydir yerine göre. Nasıl öfke güzel olur? Ya adam öfke sayesinde kendini savunur, dinini savunur, malını savunur, ırzını savunur, vatanını savunur. Adam öfkelenmezse savunma mekanizmasını yitirmiş demektir. Rezil bir adamdır. Ama kardeşim olur olmaz şeyde öfkelenmez ki yani. Yemeğin tuzu biraz fazla olmuş diye hanıma öfkelenilmez, kızılmaz ki. Yerinde kullanılır. Acele de böyle. Yani onu terbiye edersek güzel bir hale gelir. Ne diyoruz? İslam ahlakçıları ahlakı bir duygunun ifrat ve tefritten uzak, mutedil, denge, orta yollu bir şekilde insan fıtratında bulunmasıdır. Bismillah. Ya eyyühellezine amenu sbiru ve sabiru ve rabitu buyuruyor Allahu Teala Ali İmran suresi 200. ayet-i kerime. Ey iman edenler, önce sabredin yani. Ve sabiru, karşılıklı birbirlerinizi teşvik ederek sabırda yarışın. Ve rabitu, rabt, yerinde sabit durun. Bunun birçok şeyleri var. Ribat hudutlarda düşmana karşı gözetleme kulelerinde, karakollarda gözetleme ya da sınırlarda Allah için savaşma anlamında kullanılmış. Sebat edin, sabredin, karşılıklı sabırda yarışın. Ve la testacil lehum. Onlar için acele etme diyor Allah-u Teala. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Taif'ten dönüşünü hatırlar mısınız? Mekke'de bunaldı, işkenceden Taif'e gitti. Oranın yöneticileri akraba da sayılırdı kendilerine. Anlatayım dinleyin dedi. Bilakis onlar hakaret ettiler. Üstelik serserilere, çocuklara da emrederek taşlattılar Peygamberimizi, kovdular şehirlerinde. Ne kadar acı bir şey değil mi?
Ayakları kan revan içerisinde. Ona gelen taşlar gelmesin bana gelsin diyen Zeyd Efendimizin etrafında kepenek gibi dolaşıyor. Sonunda şehre çıktılar, bir bağa sığındılar. Allahu Teala Cebrail ve dağlarla ilgili meleklere gönderdi. Habibim dilersen şu dağı Taif'in üstüne, şu dağı da Mekke'nin üstüne indirerek ezeyim bu kafirleri, melek emrinde diyor. Peygamberimiz, Ya Rabbi onlar bilmiyorlar. Ben helak olmalarını istemiyorum. Belki ileride Müslüman olurlar. Belki kendileri Müslüman olmaz da çocukları Müslüman olur. Veya böyle huzuruma giderler. Sen onlara dilediğini yaparsın buyuruyor. Subhanallah. Nitekim Taif'i bir de Mekke fethinden sonra kuşattı Peygamberimiz, yine alamadı. Zordu. Sonra ayaklarıyla tıpış tıpış gelip Müslüman oldular. Ya Peygamberimiz acele etse de evet Allah'ım helak et deseydi. Değerli kardeşlerim, sabırla koruk üzüm olurmuş. Koruk biliyorsunuz üzümün hamına denir, eski olur. Sabırla sonunda üzüm olur. Acele etmemek lazım. Bedduada da böyle yani. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar: "Etteenni minallah vel aceletu mineşşeytan." Tirmizi El-Bir bahsinde 73 numarayla zikretmiş hadisi şerifi, not almışım buraya. Etteenni minallah, teenni ile hareket etmek, düşüne taşına hareket etmek Allah'tandır. Vel acele mineşşeytan, acele de şeytandandır. Men teenna asabe diyor Peygamberimiz. Kim teenni ederse isabet eder. Sakin, düşüne taşına hareket eden doğruyu bulur. Verdiği kararda ve yaptığı işte isabet eder. Ve men acile ahta. Aceleden hata eder diyor Peygamberimiz. Beyhaki Şuab-ül İman'da 6. cilt 449 numarayla rivayet etmiş. Yine Peygamberimiz buyururlar: İnnallaha yuhibbur rıfka fil emri kulli. Allah her işte rıfkı, yani yumuşak ve ölçülü davranmayı sever.
Değerli kardeşlerim, insanın hem düşüncelerinde hem davranışlarında dengeyi koruması lazım. İfrat da zararlı, aşırılık, tefrit de zararlı, azlık. Bu işin dengesi, orta, vasat olan, mutedil diyoruz biz bunu. Hayrul umuri avsatuhâ. İşlerin hayırlısı vasat, orta yol olandır. Kararlarımızda acele etmememiz lazım. Bir konuyu düşünmemiz, taşınmamız, önünü, sonunu hesaplamamız, karını, zararını ve bu işte uğraşmış, bu işleri bilen insanlarla istişare etmemiz lazım. İstişare bahsinde anlatmıştık. İstişare aklın başıdır yani. Sabırla yoğrulan iş netice itibariyle insanı sevindirir. Bereketli olur, hatadan korunmuş olur, isabetli olur. O yüzden aceleci kötü bir huydur. Bir ahlak zaafıdır. Sağlık açısından da panik ataka kadar gider, çok zararlı bir hastalıktır panik atak. Bazı konularda acele etmek iyi olur diyorsunuzdur. Haklısınız. Hayırlı işlerde acele etmek lazım. <laughs> Ama o iş hayırlıdır yani. Düşünüp taşınmaya gerek yok. Allah-u Teala emretmiş, Peygamberimiz tavsiye etmiş. Biz de hayırlı olduğunu biliyoruz. O bakımdan onda acele etmek lazım. Neden? Çünkü insanı o hayırlı işten engelleyecek birçok manialar olabilir. O yüzden değerli kardeşlerim, insanları düşünmeden hareket etmenin zararlarından korumak için gerek eğitimcilerimiz, öğretmenlerimiz, gerek vaizlerimiz, din görevlilerimiz, gerek mürşitler, STK'lar, anneler, babalar, çocuklarımızı eğitmemiz lazım. Aceleye gerek yok. Yavaş yavaş her gün bir parça bir şeyler öğrene öğrene insan alim olur. Damlaya damlaya göl olur demişler. Sabır, olgunluk, metanet, basiretli davranmak, teenniyle hareket etmek. Böyle yaşayan insanlar verdikleri kararlarda yanılmazlar. Sonunda da pişman olmazlar. Değerli kardeşlerim, acele hakikaten insanı mahcup edecek, utandıracak bazı durumlara düşürebilir. Kötü bir huy. Acele eden kişi bir kere hata yapmaktan kurtulamaz. Çok sık hata yapar, çok pişman olur. Bunun neticesi kendi kendine öfkelenir. İnsanlar tarafından değerlendirirken değeri düşer, gözden düşer yani. Kendisine bir iş verilecek olsa Bu iş hayatında da olsa mesela tereddütle karşılanır. Ama teenni olsa, huzur olsa, güven olsa daha bir başka. Aileler de öyle. Acele kararlar almamak lazım. Biz bakıyoruz evlilikler 2 yıl içerisinde genellikle boşanmaya gidiyorlar. Neden? Acele karar veriyorlar. Ayrılalım, ayrılalım. Kırıcı sözler ya da bu tür davranışlar karşısında teennisiz hareket etme. Ya bir yanlış anlaşılma var mı? Bir yanlış yönlendirme var mı? Bu ailenin mutluluğunu istemeyen bir fitne fesatçı var mı? Ya da sizin hayat tarzınızda bazı yanlışlıklar olabilir. Bunları oturup teenniyle konuşmak yerine, düşünüp taşınarak hareket etmek yerine, herkesi değil ama aklı başında olgun ve kendilerini seven bilgili insanlara danışarak bu konuyu aşabilirler. Bazen oluyor. Efendim, selamünaleyküm, aleyküm selam. Hocam ben hanımı boşadım. Hoppala. Nasıl oldu? Şöyle şöyle oldu. Ne olacak? Şimdi mi soruyorsun dedim ya. Boşamaya karar verdiğin anda, kafana böyle bir fikir düştüğü anda gelecektin. İş bitmiş kardeşim. Şimdi geliyorsun. Yanlış. Bu acele neyin nesi yani? Toplum için de öyle yani. Aceleyle alınan kararlar, hükümler genellikle sonu pişmanlıkla biter. Çünkü yanlış olur. Yanlıştan dönmek de çok zor olur. Bazen oluyor. Mesela adalette bir acele hüküm adaleti zedeliyor. Tıpta acele bir hüküm. Adamı mesela gerekli tetkikler, araştırmalar yapmadan ameliyat ediyorsunuz. Halbuki olmasa da olurmuş bakıyorsunuz ki. Ya da yanlış bir teşhisten ameliyat ediyorsunuz. Bir sürü acılar çekiliyor. Kardeşim, acele eden hata eder. Yanılır. Zarar ve ziyana uğrar. Pişman olur. Başkalarının da acımasına, başkalarının da hakkında güvensizliğine sebep olur yani. Ama teenni eden, düşünen, taşınan, karar verirken istişare eden, danışan kazanır. Bu aceleciliğin çok da hastalıkları var. Mesela stres, öfke, panik atak. Bunlar az zararlı şeyler değildir.
Araştırmak lazım. Bir konuyu enine boyuna araştırmadan karar vermemek, fetva vermemek, hüküm vermemek, görüş bildirmemek gerekir. Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veya ondan önceki peygamberlerle alakalı bu konuda size çok kıssalar vermek isterdim ama <laughs> zaman yok biliyorsunuz. Artık bitirmemiz lazım. Fazla da sözü uzattık. Hızır Aleyhisselam'ın kıssası. Hazreti Musa ile Hızır. Hazreti Musa bana bildiklerinden öğretmen için seninle beraber olabilir miyim deyince sabredemezsin diyor da. Ederim diyor, etmezse bırakırsın diyor. Ve 3 tane olay oluyorlar. O olayı biliyorsunuz değil mi? <laughs> Biraz da gülünç bir olaylar hakikaten. Çok enteresan. Hatırlatırım size. Kehf suresi 60 ile 80 arasındaki bu ayetleri bir daha okuyun. <laughs> Uhud Savaşı'nda okçuların erken hareket etmesi, benden emir gelmeden yerinizi terk etmeyin demesine rağmen Peygamberimizin düşman kaçtı, zaferi kazandık, daha ne dururuz diyerek yerlerini terk edip acele etmeleri ne oldu? 70 tane sahabinin şehit olması ve galip iken mağlup olmalarına sebep oldu. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke döneminde dini anlatırken efendim çok eziyet ve işkenceler görüyordu. Ashab-ı kiram ya Rab, ya Resulallah müsaade buyur karşılık verelim diyenlere hayır diyordu. Sabırla emrolundu. Karşılık verse ne olurdu? Daha sonra Müslüman olacak insanların çoğu <laughs> kafir olarak ölürdü. Müslümanlar da az oldukları için tükenir biterlerdi. İslam davası orada söner giderdi yani. O yüzden değerli kardeşlerim aceleli değil, ilim ve hikmetle, istişareyle hareket etmek lazım. Zamanı doğru kullanmak lazım. Telaşa gerek yok, paniğe gerek yok. Sabırla, dirayetle efendim konuyu çözmek lazım. Sabır, teenni, tefekkür, tedebbür, istişare. Rabbim hepimizi böyle güzel davranmayı nasip eylesin. Şeytandan olan acele etmekten de muhafaza eylesin. Hoşça kalın ve selam.